Haberim yoktu. Bursa Oda Başkanım aradı dedi Cemil Vardar. Dedi ki ya başkanım gördün mü, duydun mu dedi. Hayırdır, neyi gördün mü, duydun mu dedim. Dedi ya İsmail İnan Başkanım istifa ediyormuş, haberin var mı dedi. Yo dedim. Bir aradım İsmail. Hayırdır İsmail, bir şey duydum, neyin nesi dedim. Ya başkanım böyle böyle oldu filan dedi. Dedim bir sakinleş de ben olmazsa geleyim beraber bir mütalaa edelim, bir şeyler yapalım, değerlendirelim filan dedim. Bugün bu vesileyle sizlerin yanındayım. İsmail İnan Bucak'ta bizim Türkiye Ağaç İşleri Federasyonumuzun bir oda başkanı olmaktan öte federasyonumuzun çalışmalarına da geniş katkı sunan, bilgisiyle, becerisiyle, cana yakın dostane davranışlarıyla fevkalade gelişmiş, geliştirilmiş bir kardeşimiz. Biz kendisinden son derece memnunuz. Tabii bu istifa tek taraflı bir düşünce olmakla birlikte sebeplerini de kendi aramızda istişare ederek, hasbihal ederek, araştırıp gerçekten acil bir durumun olup olmadığı noktasındaki hususları da göz önünde bulundurmak için bugün buraya geldik. Ve kendisinden biz memnunuz. Paylaşımında gördüğüm kadarıyla Bucak Esnaf Sanatkarı odamıza kayıtlı üyelerimiz de memnun. Böyle olunca tabii bu memnuniyetin devam etmesi noktasında İsmail Başkanımızın da kararını bir kez daha gözden geçirmesi. Bu kararı gözden geçirirken işin kolay tarafına değil zor tarafını tercih etmesi. Çünkü istifa her ne kadar tek taraflı bir hareket olsa da bazı şekillerde işin kolayına kaçmak olur. Mücadeleden vazgeçmek olur. Mücadeleden vazgeçmek de bizim şiarımızda yok. Biz bu mücadeleyi sonuna kadar vermek mecburiyetinde olduğumuzu düşündüğümüz için kendisiyle bir görüşme yapmak için geldim. Ve gördüm ki İsmail Başkan'ın istifasının altında yatan gerekçeler, gerekçekler evet üzücü, can sıkıcı olabilir ama istifasını işleme koyacak kadar da kolaycı bir yaklaşım olmaması gerektiği kanaatine vardım. Ben sizlerin huzurunda rica ediyorum kendisinden, bir abisi olarak, bir büyüğü olarak, her şeyden önce federasyon başkanının ikinci planda, insanlara hizmet, hakka hizmet demektir. Halka hizmet, hakka hizmet demektir. Dolayısıyla hizmet etmek güzeldir. Biz aday olurken, seçilmeye karar verirken tek başımıza karar veririz. Ama seçildikten sonra tek başımıza karar verme yetimiz elimizden alınmıştır. Çünkü omuzlarımızda bize oy veren insanların vebali ve sorumluluğu vardır. Dolayısıyla bu manada ben sizlerin huzurunda kendisinin bize lazım olduğunu, hizmetlerinden federasyon olarak da çok memnun olduğumuzu, Kendisinden önceki başkanlarımızı da yakından tanıdığım için söylüyorum. Bucak'ta bugüne kadar böyle bir oda merkezimizin bile olmadığını bilen birisi olarak söylüyorum. Böyle bir merkezi kazandırması bile başlı başına bir büyük başarı. Dolayısıyla hem abisi olarak hem federasyon başkanı olarak kendisiyle yaptığımız istişareler sonunda rica ediyorum. Bu kararını yeniden gözden geçirmesine bile gerek kalmadan istifadan vazgeçip kaldığı yerden görevine devam etmesini, bize düşen bir vazife varsa bir hizmet kusuru olmadan eksik bir tarafımız kalmaması için tamamlamamız gereken bir yer varsa federasyon olarak da bir abisi olarak da yanında olduğumuzu, her zaman birlik ve beraberlik içerisinde çalışma arzu ve düşüncesini taşıdığımızı sizlerle paylaşmak için buraya geldim. Bu vesileyle hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah İsmail kardeşimiz de bu güzel hizmetleri bizi kırmayarak devam etme yönünde karar verir. Gönüller bir olsun. Bazen insan kendisiyle bile kavga eder. Ben de İsmail gibi ilk zaman başkan olduğumda aynı şeyleri yaşamıştım. Kırgınlıklar, gönül kırgınlıkları insanı üzer. Üzülmüş olsun ama üzmesin bizi. Biz üzülmek istemiyoruz İsmail'cim. Bu istifa konusunda lütfen bir daha gündeme getirmeyelim, ortadan kaldıralım diyorum ve teşekkür ediyorum sana. Söz senin kardeşim.
Öncelikle bugün 15 Temmuz. Bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Sayın Genel Başkanım, hoş geldin. Teşekkür ederim buraya kadar geldiğin için, bizi önemsediğin için, odamızı, esnafımızı, bizi önemsediğin için teşekkür ederim. Tabii ferdi bir davranış yaptım istifa ederek. İstifa dilekçemi yönetimime verdim. Kendi kararımda. Tabii bunu istişare ederek yapmadım. Kendi kararımda. Ferdi davrandım. Yönetim kurulu da kabul etmedi. Beklettiler. Biraz daha düşünmemi ve birkaç gün geçti. Böyle esnafımın da beni sevip saydığı için destekleri beni istifadan vazgeçirdi.
Evet.
Genel başkanım da aradı Ankara'dan. Yanına geleceğim dedi. Ben de kırmayarak istifamı geri alıyorum.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi istifa etme, neden istifa ettim? Fazla konuya girmeyin.
Bence de.
Evet. Yani biz bir yer temsil ediyoruz, makam temsil ediyoruz, esnafı temsil ediyoruz. Yanlış konuşmamamız gerekiyor. Ne derler? Kızılcık şerbeti içip susacağız.
Aynen öyle.
Esnafım için çalışmaya tekrar devam edeceğim. Burada zaten burası seçilme amacım buydu. Esnafıma sanayi yapmak, genelde sanayi esnafı için zaten bizim imalat sektörü, mobilya sektörü, kereste sektörü. Bunun için mücadele vermek için geçtik. Hep bunun zaten peşindeydik. Yine devam edeceğiz. Yine esnafımla birlik beraberlik içerisinde çalışacağım.
İnşallah.
Sanayi esnafımla tamam. Gelecekte büyük işler yapacağız Allah'ın izniyle. Çünkü bunu fark ettim. İstifa edince gördüm. Bütün esnafın desteklediğini, üzüldüğünü gördüm. Ben de esnafımı yalnız bırakmamak için bunun için söz veriyorum.
Eyvallah.
Zaman zaman şöyle yaptım, yanlış yaptığımı da gördüm. Tükürülecek eli öptüm. Bunu hata yaptığımı fark ettim. Ama bundan sonra yine dik duruşuma devam edeceğim. Kesinlikle tükürülecek eli öpmeyeceğim. Ama esnafım için, sanatkarım için hizmet etmeye devam edeceğim.
Şimdi hadis-i şerifler de var. Diyor ki hadis-i şerifte, eğer sinirliyseniz ve ayaktaysanız oturun. Oturuyorsanız ayağa kalkın ve biraz düşünün. Dolayısıyla istişare sünnet. Hemen karar vermeyin. Yani ani karar vermeyin. Ama bizim Türk milletinin kanında bir acelecilik var. Biz çabuk seviniriz, çabuk üzülürüz. Çabuk üzülen ve çabuk sevinen bir milletin ferdi olmanın gururunu taşıyoruz ama bu tip hizmetlerde zaman gelir, tükürülecek eli sıkmak zorunda kalabilirsin. Öpmezsin ama sıkmak zorunda kalabilirsin. Zaman gelir, öpmen gereken eli de öpmeyebilirsin, sıkmayabilirsin. Bu o günkü konjektürel duruma bağlıdır. Yöneticiler biraz sabırlı olacaklar. Yöneticiler biraz içsel davranışlarını kontrol etmek zorundalar. Büyüklerimiz bize derdi ki, yani bizim büyük abilerimiz cemiyetçilikte, bizim bu teşkilatımızda, oğlum ne işiniz var ya, bu cemiyete niye geldiniz siz ya, cemiyetçinin parası pul, karısı dul olur, siz ne işiniz var derlerdi. Ben sonradan anladım ki İsmail'cim bunu söylerken bize hani söğüt dalının dibinden yeni yeni fışkınlar dediğimiz yeni filizlerin çıkması gibi, yeni filizler o gövdeyi rahatsız edeceği için adamlar kendi yerlerini korumak için bizi ya öyle teşvik ederlermişti, öyle tezyiye ederlermişti işte, ya ne işin var kardeşim, işine gücüne gitsene. İyi de bu da hizmet Allah için, halkın için, esnaf için hizmet ediyorsun. Allah rızasına müteallik hizmet ediyorsun. Zaman oluyor evine gidemiyorsun. Zaman oluyor evinde yemek yiyemiyorsun. Çoluğunu çocuğunu göremiyorsun ama öbür taraftan öyle gariban bir durum karşına çıkıyor ki O meseleyi belediye başkanıyla görüşerek, muhtarla görüşerek veya herhangi bir birim müdürüyle görüşerek veya kendi imkanlarıyla çözüyorsun ve o insan senin gözünün içine bakarak Allah razı olsun diyor. Bunun bedeli dünyada hiçbir şeyle satın alınacak, ölçülebilecek kadar zayıf bir şey değil. O bakımdan bizim hizmetimiz Allah rızası için olsun. İddialı olalım, gayretli olalım, mücadeleden kaçmayalım. Yeri geldiği zaman doğruları herkesin yüzüne karşı söyleyelim. Gözümüzü budaktan, sözümüzü dudaktan esirgemeyelim. Ama sana ben de bir tecrübeli abin olarak diyorum ki her doğruyu her yerde söyleme. Zaman zaman yutkun, bazı şeyleri sabırla içine at ama unutma. Affet ama unutma. Affetmek güzeldir ama affettiğini, yaptıklarını unutur, bir daha yapmamış gibi kabul edersen o zaman ona o ikinci hatayı yapma hakkı tanımış olursun. Dolayısıyla güzel bir birliktelik oldu. Rabbim hepimizin gayretini daim eylesin. Yaptığımız hizmetleri makbul eylesin. Allah rızasına müteallik güzel hizmetleri yapabilirsek ne mutlu bize. Bucak esnafı da senin şahsında güzel hizmetlere kavuşur diye düşünüyorum. Ve seni bu kararından dolayı tebrik ediyorum kardeşim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir de şunu izah edeyim. Kesinlikle bunun alakası yoktur. Çünkü güzel bir şekilde esnafımla birlik, beraberlik içerisinde gittik rafting'e. Yani esnafın moral ve motivasyon olsun diye. Biliyorsunuz Osmanlı zamanında psikoloji bozuk insanlara nehirin sesini dinletirlerdi. Biliyorsun biz evet, su sesini dinletirlerdi. Biz de böyle bir karar aldık. Esnaflardan talep geldi. Ben de öncü oldum. Kesinlikle onunla alakası yok. Herkesin vicdanına bırakıyorum. Onlar kendilerini bilir. Odama baskı yaparak, şey yaparak, bana baskı yaparak, ha yıldığımdan değil. Savaşmamak için ben sanatkar kişiyim, esnafım. Bunlarla uğraşmak yerine ben onun için istifa ediyordum. Yani bana göre şeyler değil diye biz sanatkar insanız. Kimsenin şeyinde değiliz. Kimseyle uğraşacak değiliz. Kimseyle siyasetinde, mücadelesinde, şeyinde. Bunu söyleyeyim. Rafting ile filan alakası yok. Dostane bir şekilde gittik. Dostane, bunu geleneksel hale de getireceğiz Allah'ın izniyle. Yine gelecek yılda da yapacağız. Her yıl yapacağız.
Hizmet ehli göreve talip olmazsa liyakatsız insanlar o görevleri yaparlar. Bu da hizmeti liyakatıyla yapacak insanların kusuru sayılır.
Evet.
Liyakatli insanlar, dürüst ve namuslu insanlar bir kenarda durduğu için bugün Türkiye'de bazı siyasetçiler kirlidir. Bu kirliliğin sebebini sadece o kirli olanlarda aramamak lazım.
Evet.
Bizler dürüst olarak kendimizi bir kenarda tutup bana dokunmayan 1000 yıl yaşasın diyerek davrandığımız için acaba o kötüye yol vermiş olmuyor muyuz?
Evet.
Yani dolayısıyla hiçbir vesikaya veya saike bağlamaya gerek yok. O senin o andaki haleti ruhiyen netice itibariyle olabilir. Kendin de söyledin. Yani ferdi bir karar, fevri bir karar vermişsin. Bundan dönmek de erdemliliktir. Bundan dolayı seni kutluyorum. Daha fazla şeye de gerek yok.
Evet.
Bundan sonra gayretlerini bir misli daha artırmanı rica ediyorum. Bize de düşen bir görev varsa hem abin olarak hem federasyon olarak yanındayız diyorum.